Zeytinyağı koyalım. Ben sadece zeytinyağı ile yapıyorum. Siz dilerseniz tereyağı da kullanabilirsiniz. Şöyle biraz yağ kızdıktan sonra iki çeşit biber kullanıyorum. Çünkü sivri biberlerim çok acı çıktı. Menemende önemli noktalardan biri ilk önce biberi pişirmek. Biberi cızırdayan yağda soteliyoruz. Aslında bizim evde menemeni Yavuz yapar ama bugün çekim esnasında ben yapıyorum tabii ki. Çok güzel menemen yapıyor. Güzel menemen yapmayı ondan öğrendiğimi söylemek isterim. Evet, biraz bırakalım pişsin. Hem yumuşadı hem rengi değişti. Şöyle bir ölçü verebilirim. Bir yumurta için 2 büyük sivri biber kullanmışız gibi düşünebilirsiniz. Ben şu anda 2 tane sivri biberin yarısını, bir tane de Charleston biberin yarısını kullandım diyebilirim. Benim yazdan hazırladığım domateslerim var. Yazlık domatesler çıktığında kış için nasıl domates saklamak istediğinize hazırladığım tariften bakabilirsiniz. Ben kışlık domateslerimden kullandığım için bu domatesler pişmiş. O yüzden benim çok fazla pişirmeme gerek yok. Ben biraz içine salça da ekliyorum. Hem daha kırmızı güzel bir rengi oluyor hem de çok güzel bir tadı oluyor. Ve şu anda mutfak inanılmaz kokuyor. Artık yumurtamızı kırabiliriz. Ben yumurtayı çok karıştırmadan bırakıyorum menemenin içinde. Bence daha lezzetli oluyor. Herkes aç. Sabahın erken bir saatinde çekim yapıyorum. Herkes menemeni pişirmemi bekliyor. Evet, menemenimiz pişti. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bu arada yaptığınız tarifleri Müge Suyolcu ya da Düdüklü Tencerem hashtag ile Instagram'da paylaşırsanız sizi daha kolay bulabilirim. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.